2034 yılına kadar 9-5 işlerinin sonu geliyor. Hazır mısınız? LinkedIn'in kurucusu ve sosyal medyanın yükselişini 1997'de öngören Reid Hoffman. Bu tahminin arkasındaki isim. Hoffman'ın geçmişteki öngörüleri oldukça etkileyici. Sosyal ağların dünyayı değiştireceğini öngörmüştü. LinkedIn 26 milyar dolara satıldı. Paylaşım ekonomisinin geleceğini gördü. Airbnb'nin erken dönem yatırımcısı. ChatGPT'den yıllar önce AI devrimini öngördü. Bu nedenle son tahminine kulak vermeliyiz. Gig ekonomi devrimi geliyor ve düşündüğünüzden daha büyük. Bir 10 yıl içinde ABD nüfusunun %50'si serbest çalışan olacak. Ama işin ilginç yanı şu. Geleneksel çalışanlardan daha fazla kazanacaklar. Bu basit bir denklemle açıklanabilir. Özelleşmiş beceriler plus küresel talep akar yüksek ücretler. Brain Trust gibi platformlar serbest çalışanların kazançlarının %100'ünü tutmalarına olanak tanıyor. Ancak bu sadece buzdağının görünen kısmı. Asıl oyunun değiştiricisi dijital izinizin en değerli varlığınız olması. CV'leri unutun. Online portföyünüz yeni özgeçmişiniz olacak. Şirketler derece veya iş unvanlarına değil, kanıtlanmış işlere göre işe alacaklar. Peki çoğu insanın kaçırdığı şey ne? Sadece işinizi sergilemek yeterli değil. Dijital gürültü denizinde öne çıkan bir kişisel marka inşa etmek de önemli. Ama bu durumda da tüm mesele öne çıkmak ve öne çıkmak her geçen gün çok daha fazla zorlaşıyor, zorlaşıyor. Nedeni çok basit. Çünkü AI, yapay zeka hayatımızın her aşamasına yavaş yavaş giriyor. Herkes AI'nın işleri ele geçirmesinden korkuyor. Ama daha büyük resmi kaçırıyorlar. Örneğin avukatlar AI kullanarak %200 daha verimli hale geliyor. Bunun yerine yüksek düzeyde strateji ve müşteri ilişkilerine odaklanıyorlar. AI mevcut işleri değiştiriyor. Ama aynı zamanda tamamen yeni işler yaratıyor. Daha önceden AI etikçisi diye bir şey duyduğunuzu sanmıyorum. Ancak yakında zamanda en çok duyduğunuz yeni mesleklerden biri olacak. AI etikçileri şu sorularla ilgilenir. AI kararlarının adil ve tarafsız olmasını nasıl sağlarız? AI hayat ve ölüm kararları aldığında ne olur? AI güdümlü bir dünyada gizliliği nasıl koruruz? Bu teknoloji ile felsefenin birleşimi. Ama AI çağında en değerli beceri AI araçlarını etkili bir şekilde kullanmayı bilmek. Neden?
Çünkü AI ile işbirliği yapmayı ustaca bilenler akranlarını geride bırakacaklar. AI ile rekabet etmek değil, alanınızda AI destekli bir süper insan olmak önemlidir. 2034'te nerede çalışıyor olacağınıza gelirsek, işte size bir ipucu. Muhtemelen geleneksel bir ofiste değil. Merkezi ofislerin ölümü geliyor ve düşündüğünüzden daha hızlı gerçekleşiyor. 2034 yılına kadar ofis alanı maliyetleri %40 düşecek. 1500 plus çalışanı 65 plus ülkede bulunan GitLab'ın fiziksel bir ofisi yok. Geleceğin işi sadece uzaktan değil, aynı zamanda hiperyerel ve küresel olacak. 15 dakikalık şehir konseptine girin. Yaşa, çalış, oyna. Hepsi kısa bir yürüyüş veya bisiklet sürüşü mesafesinde. Ütopik gibi mi geliyor? Ama mikro girişimcilik patlamasını duyana kadar bekleyin. 2034 yılına kadar profesyonellerin üçte biri birden fazla mikro işletmeye sahip olacak. Tutku ekonomisi beklenmedik milyonerler yaratacak. Yaban mantarı satan bir toplayıcı yılda 200 bin dolar kazanacak. Sanal dünyalar tasarlayan bir Minecraft mimarı 350 bin dolar kazanacak. Böyle bir gelecekte en büyük fırsat sizsiniz. Geleceğin işi sadece esnek değil, akışkan. Bir hafta içinde çalışan, serbest çalışan, girişimci ve yatırımcı olarak sorunsuz bir şekilde geçiş yapacaksınız. Ama milyon dolarlık soru hala geçerli. Bu benzersiz özgürlük ve servet yaratma fırsatını yakalamaya hazır mısınız? Gelecek uyum sağlayanları tercih eder. 9-5 işlerinin yok oluşu bir tehdit değil. Başarıyı yeniden tanımlamak için bir fırsat. Peki sıradaki hamleniz ne? Gig ekonomisinin yükselişi, merkezi ofislerin yok oluşu ve AI'nın iş dünyasında köklü değişiklikler yaratması, bir zamanlar bilim kurgu gibi görünen bir geleceği gerçeğe dönüştürüyor. Bu dönüşümün içinde bireylerin kişisel markalarını oluşturması, dijital dünyada öne çıkması ve AI ile işbirliği yapmayı öğrenmesi başarıya giden yolda anahtar rol oynayacak. Ancak bu değişimlerin yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir devrim olduğunu da unutmamak gerekiyor. İş dünyası ve yaşam biçimimizde köklü değişiklikler meydana gelirken bu dönüşüme ayak uydurmak, bireylerin ve toplumların refahı için kritik öneme sahip olacak. Sonuç olarak 2034 yılına doğru ilerlerken bu yeni dünyada başarıya ulaşmanın sırrı esneklik, adaptasyon ve yeniliklere açık olmakta yatıyor.
Geleneksel iş modellerinin yerini alan yeni çalışma biçimleri, bireylerin yeteneklerini ve tutkularını en üst düzeyde kullanmalarını olanak tanıyacak. Her birey kendi geleceğini şekillendirme gücüne sahip olacak ve bu gücü en iyi şekilde kullanmak, yeni dünya düzeninde başarılı olmanın anahtarı olacak. Gelecek, değişime açık olanlar ve yeniliklere uyum sağlayanlar için parlak fırsatlar sunuyor. Şimdi bu fırsatları yakalamak ve geleceğin dünyasında yerinizi almak için harekete geçme zamanı.